Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D Başkanı Biden'dan Kuzey Kore'ye nükleer saldırı uyarısı. Joe Biden, Kuzey Kore'nin A B D yahut müttefikleri ve ortaklarına karşı bir nükleer saldırı gerçekleştirmesinin kabul edilemez olacağını vurgulayarak, böyle bir eylemi hangi rejim yaparsa yapsın, onun sonunu getireceğini söyledi. A B D Başkanı Joe Biden ve Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk-yeol, Beyaz Saray'daki görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Biden, burada yaptığı konuşmada, ikili ilişkilerin ekonomi, teknoloji ve diğer birçok alanda geliştiğine işaret ederek bunu, başarı öyküsü şeklinde niteledi. İkili savunma anlaşmalarının güçlü olduğunu anlatan Biden, aynı zamanda Kuzey Kore'nin nükleer faaliyetleri karşısında Kore Yarımadası'nda genişletilmiş nükleer caydırıcılık taahhüdünde bulunduklarını bildirdi. Biden, bu kapsamda ülkesi ile Güney Kore arasında Washington Deklarasyonu'nun imzalandığını ifade ederek, iki ülke arasında nükleer tehditler karşısında müzakere etmek için Nükleer Danışma Grubu'nun N C G kurulacağını aktardı. Bu sayede nükleer caydırıcılık konusunda Güney Kore ile daha yakın bir işbirliği tesis edeceklerini söyleyen Biden, diğer yandan yarımadaya nükleer silah konuşlandırılmayacağını ancak nükleer denizaltı ziyaretlerinin olacağını vurguladı. Kuzey Kore'ye nükleer tehdit. Biden, Kuzey Kore'nin Amerika Birleşik Devletleri yahut müttefikleri ve ortaklarına karşı bir nükleer saldırı gerçekleştirmesinin kabul edilemez olacağını, böyle bir eylemi hangi rejim yaparsa yapsın, onun sonunu getireceği uyarısında bulunarak Kuzey Kore'ye gözdağı verdi.